Sevgili seyirciler, iman her kula nasip olmayan bir nimettir. İman sırrına kavuşan gönüller ne mutlu onlara ki kalplerini tanıma lütfuna ermişlerdir. Kimileri iman edip iman ettiklerinin farkında değildir. Kimisi ise bu lütfa ermek için bir ışık bekler. Caroline ve Erdinç'in hayatında açılan bu kapı onlara acaba hangi ufuklar açacak seyredelim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة. فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك
Babacığım, ben bu güzel sesi biliyorum. Biliyorum. Kur'an sesi babacığım. Kur'an.
وما كان ربك نسيا.
Bana Kur'an'ı verir misin?
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته.
Caroline.
Yok, ben sevinmek. Ağlamak yok. İçim çok mutlu. Ben Müslüman. Müslüman oldu. Mutlu.
Biliyor musun Caroline? Ben çocukluğumdan beri Müslümanım. Ama senin bu heyecanını hiç yaşamadım. Müslümanım ama ne namaz kılmasını bilirim ne de oruç tutmasını. Uzun zamandır evliyiz. Sana hiç gösteremedim Müslümanlığımı. Belki de görmedim, göremedim. Adım Müslümandı ama dinimden habersizdim. Ama o günden sonra karar verdim, dinimi öğreneceğim.
Ben de o günden sonra karar verdi. Ben Müslüman oldum. Kur'an öğrenmek. Kur'an. O gitti. Gitti ama bize güzel bir mesaj verdi.
Evet.
Çocuğum, İlker. Oğlum çok acı çekiyordu.
Çok acı çekti. Minicik bünyesi eridi bitti. Oğlum benim.
Hemşire! Hemşire!
Erdinç Bey, siz de biliyorsunuz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yapabileceğimiz sadece zamanı biraz geciktirmek. Hastalığı önlemek mümkün değil. Bu tür kansere şu an çözüm olmadığını biliyorsunuz.
Biliyorum. Biliyorum doktor hanım. Amerika'da da aynı şeyi söylemişlerdi. İlker benim canım. O ölürse ben yaşayamam.
Erdinç Bey, duygularınızı çok iyi anlıyorum. Keşke, keşke elimizden gelen bir şey olsaydı.
Teşekkür ederim. İlker, my boy, please don't cry. I'm with you. I'm with you. And always I will. Please don't cry. Don't worry. Everything will be fine as always.
Bundan sonra sadece ağrı çekmemesi için müdahale edebiliriz. Bunun dışında maalesef beklemekten başka yapabileceğimiz bir şey yok. Kalan günlerinde onun isteklerini yerine getirebilirsiniz. Gezdirebilirsiniz.
Hiç konuşmuyor doktor hanım. Kaç haftadır bir söz söylemedi.
Erdinç Bey, onun çektiği acı o kadar büyük ki minicik bünyesiyle inanın bana yine de çok iyi sabrediyor. Siz de sabırlı olmalısınız.
Abi, çok mu acıyor? Merak etme abi. Saçların yine çıkacak. İyileşeceksin.
İşte şu yıldız. Onu İlker için tutmak. Onun yıldızı. O yıldız var olacak. İlker yaşayacak.
Yaşayacak. Yıldız var oldukça, parladıkça o da yaşayacak. O yıldız yaşatacak oğlumu. Oğlumun uğru olacak.
İlker yıldız.
Abi, niye konuşmuyorsun? Abicim.
Anne, anne, anne. İlker, oğlum ne oldu? İlaçların hemen.
1, 2, 3, buçuk.
1, 2, 3, buçuk, 4.
İlker, I have some hot soup for you. Come on, have some. I know you like it, don't you? İlker, can you hear me? Look at me. İlker, look at me. Look at me. My baby.
Sen İlker'imin yıldızısın. Uğurusun. Kurtar oğlum. Kurtar.
İlker. Oğlum. Oğlum. İlker. Oğlum. İlker. İlker. Nerede kaldı sen?
İşten sonra biraz çıkıp dolaştım.
Çocuk hasta yatmak, sen gezmek.
Ne yapabilirim Caroline?
Ben evde hep oturu ağladı. Sen?
Elimden gelen bir şey olsa yok işte. Yok, umut yok. Ha bugün ha yarın ölecek. Ölümünü bekliyoruz.
Böyle konuşma. Bahsetme ölümden, konuşma böyle.
Alışmamız lazım. Kabullenmemiz lazım. Ölüyor, ölüyor.
İlker ölmemeli. Ölmemeli, ölmemeli. Amerika'ya dönelim. Gidelim, İlker'i oraya götürelim.
Zaten Amerika'daydık. Bütün doktorlara gösterdik. Çare yok. Artık kabul et. İlker ölüyor.
Hayır! Hayır! Hayır, konuşma, konuşma!
Lütfen Caroline, lütfen. Artık kabul etmeliyiz. Çaremiz yok.
Özür dilerim. Sinirlerim çok bozuk. Bir kere konuşsa. Anne dese.
Çiçek. Çiçekler.
İlker. İlker oğlum.
Çiçekler.
İlker. İlker. Oğlum.
Çiçekler var. Kuşlar. Sular akıyor. Çok güzel bir yer. Orada birçok çiçek var. Kocaman ağaçlar var. Her taraf yemyeşil. Çiçekler. Her tür çiçek. Mis gibi. Mis gibi kokuyor. Burcu, burcu. Her yerde o ses var anneciğim. Her tarafta yankılanıyor. Anneciğim, babacığım, duyuyor musunuz? Ne güzel ses. Artık hiçbir yerim ağrımıyor. Acılarım dindi. Oraya gidersem hiç acım kalmayacak anneciğim. Bu sesi hep dinlemek istiyorum. Bu sesi çok seviyorum. Beni oraya çağırıyorlar anneciğim. Çağırıyorlar beni. Melekler, melekler çağırıyor beni. Melekler çağırıyorlar. Baba.
Anneciğim, bana sarılır mısın? Ağlama anneciğim. Ben iyiyim. Oğlum. Ne olur ağlama. Gideceğim yer çok güzel. Bak. Her şey var orada. O kadar güzel ki. Çiçekler, kuşlar, şırıl şırıl akan sular, ağaçlar. Melekler çağırıyor beni anneciğim.
Oğlum.
Ağlarsan çok üzülürüm. Lütfen.
Oh.
Babacığım, anneme bir şeyler söylesene. Ben iyiyim.
Abi. Benim canım abicim. İyileştin değil mi?
Hı hı.
Artık top oynayacağız. Yaşasın.
Fulya kızım. Abin dinlenmek. Tamam. İlker.
Babacığım.
Söyle oğlum.
Babacığım. Ben bu güzel sesi biliyorum. Kur'an sesi babacığım. Bana Kur'an verir misin? Lütfen. Kur'an-ı Kerim istiyorum. Oraya giderken yanımda Kur'an olsun.
Lütfen babacığım. Bana Kur'an ver.
Erdinç, duydun sen. Hemen bul, Kur'an bul, hemen.
İyi ama ben bu saatte Kur'an'ı nereden bulurum? Bizim evimizde Kur'an yok ki.
Kur'an. Kur'an.
Kur'an bul, Erdinç, Kur'an bul.
Tamam, tamam.
Kur'an bul.
Hayrola Erdinç Bey?
Sizde Kur'an-ı Kerim var mı?
Kur'an-ı Kerim
Var mı? Lütfen.
yok.
Sağ olun. Hocam! Hocam!
Buyurun.
Şey hocam, bana Kur'an verir misiniz? Çok acil. Lütfen.
Peki, gelin içeriden vereyim.
Sağ olun. Buldum. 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 İşte Kur'an-ı Kerim.
Anneciğim, babacığım, Kur'an'ı siz de dinleyin. Çok seveceksiniz. O kadar güzel ki. Okuyun onu. Öbür dünyada aynı yerde olmamız için okuyun. Sizleri çok seviyorum. Artık gitmem lazım. <laughs> Beni çağırıyorlar.
Oğlum. Erdinç. Kur'an dinlemek istiyorum. Anlamak istiyorum. Müslümanlığı anlat bana sen. Ne demek Müslümanlık? Ne demek Kur'an?
Kur'an kutsal kitap işte. Müslümanlık da bir din.
İlker duydu onu. Sen de şahit olmak. Kur'an istedi. Gördü öbür dünyayı. Dedi bize okuyun, dinleyin. Bana anlat Erdinç, senin dinin, senin kutsal kitabın. Anlat.
Ben bilmiyorum. Bir bilsem. Ama dur. Tabii ya. Bir hocaya gidebiliriz. Camiye gideriz, orada bize anlatırlar.